Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem çok besleyici hem çok vitaminli inanılmaz güzel bir salata yapacağız arkadaşlar. Özellikle ben şunu söylemek istiyorum. Ben bu üçlüye bayılıyorum. Burada brokolimiz var, burada enginarımız var ve burada bir adet avokadomuz var. Ben önce size malzemeleri saymakla e, salatama başlamak istiyorum. Burada beş yüz gram e, brokolim var. Yaklaşık dört dakika kadar haşladım. Çünkü tamamen haşlanıp çok yumuşamasını istemiyorum. Burada bir adet enginarım var. Ben e, böyle bir e, kavanozun içerisinde birer adet olarak alıyorum. İçerisinde yağı da var ve bol da sarımsak var içerisinde. Burada bir adet avokadom var. Yumuşak bir avokado seçtim. Burada da iki adet kırmızı kapya biberim var. Közledim. Benim kapya biberlerim küçüktü. O yüzden iki adet közledim. Ee, eğer büyükse bir adet de yeterli olacaktır. Burada da şöyle beş altı tane çeri domates kullanacağım. Sosu için de arkadaşlar burada nar ekşim var. Bir adet limon suyum var. Bir tatlı kaşığı sumağım ve biraz da tuzum var. Şimdi e, bütün malzemeleri söyledim. E, yine açıklamalar bölümüne de ekleyeceğim. E, ben brokolimi alarak salatamı yapmaya başlıyorum. Evet, burada brokolilerimi bakın e, yaklaşık bir saatte tamamen suyundan süzüldü. E, ve şu ebatlarda da şöyle çok küçük olmayacak şekilde de bu şekilde de e, kestim. Şimdi hemen avokadomu, bir adet avokadom vardı biliyorsunuz. Onu ekliyorum içerisine. Burada bir adet enginarım vardı. Enginarımı da yağıyla birlikte ekliyorum. Başka da yağ eklemeyeceğim içerisine. Kapya biberim vardı. Onu da ekliyorum. Ve domateslerimi de ortasından ikiye keseceğim hemen. Çok böyle küçültmek istemiyorum. Şu şekilde. Bu biraz büyükmüş. Üç parçaya böldüm. Evet. Bütün salata malzemelerimi kaseme aldım. Şimdi salatamı kenara alıyorum. Ve burada hemen şöyle küçük bir kaşıkla limonumun içerisine sumağımı ve tuzumu ekliyorum.
Nar ekşim vardı. Nar ekşimi de ilave ediyorum. Yine nar ekşisinin miktarını, tuz miktarını siz lütfen kendi damak zevkinize göre, limonunu kendi damak zevkinize göre ekleyin. Hemen onları şöyle bir karıştıracağım. Evet, sosumun malzemelerini de güzelce karıştırdım. Bakın tuzunu, tuzunun bile tamamen erimesi için epey bir süre karıştırdım. Şimdi artık sosumu salatamın üzerine ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Evet, salatamı salata kasemin içerisine de aldım. Şöyle bakar mısınız güzelliğe? İnanılmaz vitaminli, inanılmaz güzel, nefis bir salata oldu arkadaşlar. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum ve beğeni yaparsanız daha çok sevinirim. Ee, beğendiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.